bin dokuz yüz seksen birde e, örme sektörüne atıldım. E, on yıllık bir makinacılık dönemim geçti. Bu dönem içinde çok bilgim oldu. E, Almanya'ya gidip eğitim aldım. Sonra İtalya'ya gittim, diplomalar aldım. Türkiye'ye geldim. O seneden beri e, örme sektöründe ustalık yapıyorum. Ringerli makinelerden, örgü makinelerinin tüm çeşitlerinden Allah'a çok şükür elimden geldiği kadar e, yapmaya çalışıyorum. Bugüne kadar hizmet veriyorum. Yerimiz İkitelli'deydi. E, İkitelli'den e, buraya geldik. Burada baba oğul ayrıldı. E, biz dört yıldan beri Tuğra Örme olarak Esila'dan ayrılmış durumdayız. Esila bizim üst katımızda ihracat yapmakta. Biz burada örme yapmaktayız. Makinelerimiz üç iplik, otuz iki yirmi ve otuz dört yirmi olmak üzere sezon başında yoğun bir hizmet e, veriyoruz. Bu ayda tabii iş krizi olduğundan dolayı biraz sezon erken bitti. Biz de iğne makinelerimizi genel bakımlarını ve iğne değişimlerini yapalım. Müşterilerimize daha iyi hizmet, daha iyi bir kalite verelim dedik ve iğne ve platinlerimizi değiştiriyoruz. İğne ve platinlerimize daha önceden farklı bir e, marka kullanıyordum. E, son zamanda e, yeni aldığımız, e, sizin de gördüğünüz gibi e, bu marka iğneyi aldım ve makinede çok memnun kaldım. Kumaş attığı zaman otomatikmen e, kumaşın genel olarak açıyor, dillerini açıyor. E, iğne tutmanıza veyahut da makineye e, makas sürmenize hiç gerek yok. İşçiliği kolay, ustalığı kolay. E, genellikle sezon boyu gidecek bir e, iğne yapısı var. İlleri, e, dilleri kolay kolay açılabilen, e, çok memnunum iğnemden. E, söyleyebileceklerim de bunlar.
Yerimiz e, Esenyurt Kıraç'ta e, altı yüz elli metrekare e, yerimiz var. Depomuz mevcut. E, yerimiz giriş ayaklı olmak üzere ön cepheden ikinci kat olarak görünüyor. Arka cepheden kamyon rahatlıkla e, girip boşaltabiliyor malını. E, uygun ve şartlarda çalışıyoruz.